Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Fransızların 1870 Savaşı olarak adlandırdıkları 19 Temmuz 1870 ile 10 Mayıs 1871 tarihleri arasında Fransız 2. İmparatorluğu ile Prusya Krallığı arasında yapılan savaşta Prusya yani Almanya Fransa'yı yendi. Fransızlar yenilginin sebebi olarak Almanya için çalışan hainleri gördüler. Özellikle Yahudilerin Almanlar için casusluk yaptıklarını düşünüyorlardı. Ülke içerisinde çok sayıda Yahudi tüccar olmasından ve son zamanda bürokrasi ve askeri içinde hızla artan Yahudi sayısından rahatsız oluyorlardı. Halk savaşa gitmiş, kimileri ölmüş, kimileri yaralanmıştı. Ölmeyenleri de savaş yüzünden bozulan maddi sıkıntılar bekliyordu. Oysa Yahudiler rahat evlerinde oturup ticaret yapmaya devam etmişlerdi. Hepsinin keyfi yerindeydi. Bu da halkı rahatsız ediyordu. Fransa İstihbarat Teşkilatı yenilgi sonrası yeniden yapılandırıldı. Yarbay Jean Conrad Shanhart komutasında Karşı İstihbarat Dairesi'ne özel bir görev verildi. Yarbayın başında olduğu istihbarat bölümünün görevi Alman Büyükelçiliğini ve bünyesindeki personeli izlemekti. Alman askeri ateşesi Maximilian von Schwarzkoppen Berlin'deki Alman Savaş Bakanlığı'yla doğrudan temas halindeydi. Ayrıca İtalyan askeri ateşe Albay Panizzardi ile sık sık bir araya gelerek ellerindeki bilgileri istişare ediyorlardı. Onu takip etmek için çok önemliydi. Fransız istihbaratı Alman Büyükelçiliğinde temizlikçi olarak çalışan, eşi Fransız Muhafız Birliği'nde görev yapan Maria Bastian'ı ajan olarak kullandı. Maria Bastian'ın görevi Maximilian von Schwarzkopf'un çöpündeki evrakları kontrol edip işe yarama ihtimali olanları Fransız istihbaratına vermekti. 25 Eylül 1894 günü Marianne Bastian, Maximilian von Schwarzkopf'un ofisindeki çöpte bir kağıt buldu. Kağıdı kendisine bağlı çalıştığı Fransız istihbarat sorumlusu Bay Henry'e verdi.
Kağıt, Fransa'ya ait bilgilerin Almanya'ya verileceğini vaat eden bir mektuptu. Bay Henry aldığı kağıdın çok önemli olduğuna karar verip hemen onu istihbaratın başındaki Jean Conrad Sanher'de götürdü. Belge Fransız ordusundan bir subayın Almanlara bilgi sızdırdığını gösteriyordu. Jean Conrad Sanhert ülkenin çoğunluğu gibi Yahudi düşmanı biriydi. Yenilginin suçlusu olarak Yahudileri gören Fransızlar her gün gazetelerde Almanya için ajanlık yapan Yahudilerin isimlerini yayınlıyorlardı. Fransızlar için her Yahudi potansiyel bir haindi. Jean Conrad Sanhert yaptığı tahkikat sonunda el yazısının Yahudi olan yüzbaşı Alfred Dreyfus'a ait olduğuna karar verip onu hain ilan etti. Oysa aslında gerekli araştırma yapmadan hüküm vermişti. Çünkü Alfred Dreyfus Yahudiydi. Yüzbaşı Dreyfus zengin bir ailenin çocuğuydu. Fransa'daki Yahudi düşmanlarına rağmen askeri okulda gösterdiği üstün başarı nedeniyle yüzbaşılara kadar yükselmişti. Alfred Dreyfus davası sonrasında ünlü yazar Emile Zola'nın da dahil olduğu dünya tarihinin en önemli davalarından biri. Dava süreci uzun ve karışık. Onun için kronolojik sırayla gitmek süreci takip edip anlamak için daha iyi olacaktır. 15 Ekim 1894'te Alfred Dreyfus sivil olarak çağrıldığı Savaş Bakanlığı'nda tutuklandı. 29 Ekim 1894'te gizli olması gereken davaya ilişkin tüm bilgiler Yahudi karşıtı La Libre Parole gazetesine sızdırıldı. Böylece Dreyfus karşıtı yoğun kamuoyu kampanyası başlatılmış oldu. 1 Kasım 1894'te Alfred Dreyfus'un kardeşi Mathieu Dreyfus, ünlü suç avukatı Edgar Demanger'i davaya bakması için tuttu. 3 Kasım 1894'te askeri soruşturma başlatıldı. 4 Aralık 1894'te dava dosyası askeri mahkemeye sunuldu. İddiaları ilk kez buraya kadar gören sanık avukatı Demange, savcının suçlamaların içinin boş olduğunu gördü. Savcının elinde sadece uzmanların fikir birliğine varamadığı bir bilgi notu ve dolaylı ifadeler vardı. 19 Aralık 1894'te dava kapalı oturumla başladı.
Salonda mahkeme heyeti, savcılık makamı, sanık ve avukatın dışında sadece askeri gözlemci Picquart ve emniyet müdürü Louis Lepine mevcuttu. Dava sırasında Fransız Karşı İstihbarat Dairesi'nde görevli binbaşı Hubert Joseph Henry ateşli bir konuşma yaparak Dreyfus'u suçladı. Tüm sürecin işlemesinden sonra karar için çekilen heyete Savaş Bakanı Meriker emriyle yasa dışı şekilde gizli bir dosya iletildi. Bu dosyanın içeriğine savunma vakıf değildi. 1899 yılındaki ikinci dava sırasında bu gizli dosya içinde ilgisiz belgeler ve sahte deliller olduğu ortaya çıkmıştı. 22 Aralık 1894'te 7 hakim mahkeme kararını açıkladılar. Alfred Dreyfus düşman bir güçle işbirliği yapmak suçundan suçlu bulundu. 1848 yılından beri siyasal suçlar için idam cezası kaldırıldığı için en yüksek ceza olan ömür boyu hapis cezası ve rütbelerin sökülmesine karar verildi. 5 Ocak 1895'te düzenlenen askeri törenle Alfred Dreyfus'un rütbeleri söküldü ve subay kılıcı kırıldı. 22 Şubat 1895'te Dreyfus Ville de Saint-Nazaire adlı gemiyle Fransız Guyanası'na doğru yola çıktı. 12 Mart 1895'te Alfred Dreyfus Îles de Saltut takımadalarına vardı. 14 Nisan 1895'te Şeytan Adası'na ulaştı. Temmuz 1895'te rahatsızlanan Albay Jean Conrad Schanhert'in yerine Fransız Karşı İstihbarat Dairesi Başkanlığı'na Yarbay George Picquart atandı. Mart 1896'da George Picquart, Alman İmparatorluğu Büyükelçiliğinden gelen her türlü istihbaratın doğrudan kendisine gelmesini emretti. Bu dönemde Maria Bastian çöpte yeni bir bilgi notu buldu. Yapılan araştırma sonucu hainin binbaşı Ferdinand Walsin Esterhazy olduğu ortaya çıktı. Bunun üzerine George Picquart soruşturma başlattı. Ağustos 1896'da Fransız Karşı İstihbarat Dairesi'nin yeni başkanı Yarbay George Picquart, gerçek hainin Dreyfus değil, binbaşı Ferdinand Walsin Esterhazy olduğu üstlerine bildirdi. Kasım 1896'da soruşturmaların durdurulmasını emredilen George Picquart emirlere uymayınca Tunus'a sürüldü. 24 Mayıs 1897'de Fransız Karşı İstihbarat Dairesi eski başkanı Jean Schanhart öldü. 1897'de Maximilian von Schwarzkoppen Paris'teki görevinden geri çağrıldı.
Kasım 1897'de Dreyfus'un masum olduğunu düşünen ve adaletin yerini bulması için çabalayan başta ailesi olmak üzere aydın çevre Picquart'ın kendi yürüttüğü soruşturmadan ve sonuçlarından haberdar oldular. Bu aydın çevre içindeki ünlü yazar Emile Zola sürece dahil oldu. 10 Ocak 1898'de hakkındaki iddialar kamuoyunun bilgisi dahilinde olan binbaşı Ferdinand Walsin Esterhazy aklanmak için askeri mahkemeye çıkartıldı ve yanlı bir mahkeme sonucunda suçsuz bulundu. 13 Ocak 1898'de Emile Zola, Ferdinand Walsin Esterhazy'nin tahliyesi üzerine George Clemenceau'nun sahip olduğu L'Aurore gazetesinde kaleme aldığı Jacques adlı açık mektubu yayınladı ve Dreyfus olayı yepyeni bir boyuta taşındı. 15 Ocak 1898'de Le Temps gazetesinde imzaları çıkan çok sayıda aydın Dreyfus'un yeniden yargılanmasını talep ettiler. 20 Ocak 1898'de Fransız parlamentosu oy çokluğuyla Emile Zola'nın hakaret gerekçesiyle yargılanmasına karar verdi. 7 Şubat 1898'de Emile Zola davası başladı. 23 Şubat 1898'de Emile Zola davası sonucunda Zola suçlu bulundu ve bir yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bu sonuca rağmen Emile Zola davası Dreyfus yanlılarının haklılığını gösteren önemli bir mihenk taşı olmuştu. Ayrıca dava sırasında Dreyfus aleyhine olduğu iddia edilen kanıtların sahte olduğu ve binbaşı Hubert Joseph Henry tarafından yapıldığı ortaya çıktı. 5 Mart 1898'de oradan el çektirilen binbaşı Henry Emile Zola davasını sırasında kavga tutuştu. Yarbay George Picquart ile düello yaptı ve yaralandı. 2 Nisan 1898'de Emile Zola'nın avukatları karara itiraz ederek Yüksek Mahkeme'ye başvurdular. 23 Mayıs 1898'de Yüksek Mahkeme ilk oturum yaptı. Karar 18 Temmuz 1898 tarihine ertelendi. Aleyhine karar çıkacağını anlayan Zola hapse girmemek için İngiltere'ye gitti. 1898'de oradan zorla emekli edilen Ferdinand Walsin Esterhazy Londra'ya sürgüne gider. Ancak basın peşini bırakmaz. Hakkında sürekli olarak eleştirel karikatürler yayınlanır. Burada Yahudi karşıtı sadece La Libre Parole gazetesinde yazarlığa başladı. 18 Temmuz 1898'de Yüksek Mahkeme kararı onadı. Süreç sırasında Alfred Dreyfus'tan yana tanıklık yapan Albay Picquart da hapis cezası aldı.
30 Ağustos 1898'de hakkındaki iddialar üzerine sorguya alınan binbaşı Henry önce iddiaları reddetse de sonrasında her şeyi itiraf etti. Onun tutuklanması üzerine komutanlar olan General George Gabriel de Pelux ve Raoul Le Mouton de Posidef istifa etmek zorunda kaldılar. Henry ertesi gün hücresinde intihar etti. 29 Ekim 1898'de sağcı kamuoyunun gösteride bulunması, Cumhuriyetçi kamuoyunun buna karşı adım atmasına yol açtı. Kamuoyu baskısı altındaki Adalet Bakanlığı Yüksek Mahkeme'ye başvurarak davanın yeniden görülmesini istedi. Adalet Bakanlığı'nın talebi kabul edildi. Bu kapsamda yürütülen soruşturmada George Picquart kendi bulgularını yetkililerle paylaştı. 3 Haziran 1899'da Yüksek Mahkeme 1894 Mahkemesi'nin kararını iptal eder ve yeniden karar için Rennes'deki askeri mahkemeyi yetkilendirdi. 9 Haziran 1899'da Alfred Dreyfus davası sürecine katılmak üzere Şeytan Adası'ndan ayrıldı. 30 Haziran 1899'da Alfred Dreyfus Bretanya'daki Hooligan limanında karaya ayak bastı ve hemen Rennes'teki askeri hapishaneye konuldu. 7 Ağustos 1899'da Dreyfus'un yeniden yargılanması başladı. 9 Eylül 1899'da aleyhindeki delillerin yanlışlığı ve sahte kanıtların sunulmasının kanıtlanmasına rağmen Alfred Dreyfus yeniden suçlu bulundu ve 10 yıl hapis cezasına ve rütbe sökülmesi cezasına çarptırıldı. 19 Eylül 1899'da davanın artık gündemden düşmesini isteyen Cumhurbaşkanı Emile Loubet imzaladığı kararnameyle Dreyfus'u affetti. Ancak bu af Alfred Dreyfus'u resmi olarak suçlu olarak tanımlamamaktaydı. 17 Kasım 1899 dönemin Başbakanı Pierre Waldeck Rousseau Fransa'daki iç huzursuzlukları tarafları uzlaştırarak sona erdirmek üzere, etmek üzere Alfred Dreyfus davası ile ilgili tüm kapsayan kişileri genel af tasarısını parlamentoya sundu. Teklif parlamentoda kabul edildi. 29 Eylül 1902'de Emile Zola evinde soba zehirlenmesinden öldü. Ölüme yol açan zehirlenmenin Alfred Dreyfus karşıtlarının evinin bacasını kapatması sonucu gerçekleştiği yıllar sonra ortaya çıktı. 7 Nisan 1903'te bir yıl önce yapılan seçimlerde Cumhuriyetçiler ve Sosyalist Sol başarı kazanmıştır. Sosyalist vekil Jean Jaurès kapandı sanılan Alfred Dreyfus olayının örtbas edildiğini söyleyerek Savaş Bakanlığı'nın konuyu yeniden soruşturmasının önünü açtı.
2 Temmuz 1906'da Alfred Dreyfus askeri komisyon tarafından resmi olarak aklandı. Aynı gün yeniden orduya alındı ve binbaşı rütbesi verildi. Bu süreçte George Picquart da aklandı ve genel rütbesiyle orduya dahil oldu. 19 Temmuz 1906'da Alfred Dreyfus'a en yüksek ödül olan Legion d'Honneur nişanı verildi. 15 Ekim 1906'da Alfred Dreyfus Saint Denis'teki Topçu Birliği'nin komutanlığına atandı. Ekim 1907'de Alfred Dreyfus oradan emekliye ayrıldı. Evet. Alfred Dreyfus davası Avrupa'daki Yahudi nefretinin bir örneği olarak tarihteki yerini aldı. Velhamdülillah.